Aykut, e, şimdi WhatsApp'tan bir adres atacağım. E, Sakarya bölgesinde bir hemşire kardeşimizin bir işi var. E, evet, şehir içinde. WhatsApp'tan adresi atacağım. E, ne gerekiyorsa yapıyorsunuz. Biliyorsunuz ücret falan almayacaksınız. Evet, evet, sağlık çalışanı olduğu için e, ücret almayacaksınız. Ne gerekiyorsa yaparsınız. Tamam. Sağlık çalışanları pandemiden ötürü doktorlarımız, hemşirelerimiz, hasta bakıcılarımız, aktif sağlık çalışanlarının tümü biliyorsunuz ki pandemiden ötürü çok yıprandılar, yoruldular. E, geceleri gündüzü birbirine kattılar. E, fakat biz vatandaş olarak pek onlara vefa borcumuzu ödeyemiyoruz, şükranlarımızı iletemiyoruz. Biz de ne yapabiliriz dedik kendi çapımızda. E, kendi mesleğimizi onlara ücretsiz e, hizmet ederek e, aktarabileceğimizi, onların zor günlerinde yardımcı olabileceğini düşündük. E, bunu yaparken de tabii tekrar söylüyorum, aktif sağlık çalışanlarına diye e, izah ettik. E, bununla ilgili bir yıldır bu işi yapıyoruz. Bir yıl önce pandemiden başladığı ilk dönemlerden beri e, buna böyle karar verdik. Sosyal medyada kendimizi biraz e, tanıtmaya çalıştık. Bu işi yaptığımızı duyurmaya çalıştık. Fakat duyuramadık, yeterli gelmedi. E, zaman zaman sağlık ocaklarına, işte bazı hastanelere bu broşürlerimizden bizim e, onlara da oralara astık. E, sesimizi duyuralım diye. Fakat e, bir yıl içinde, bugün tam bir yıl oldu. E, altı yedi tane ancak sağlık çalışanımız bize ulaşabildi. Onlara ancak hizmet edebildik. E, daha önce de e, iki bin on altıdan beri de e, şehit aileleri, gazilere de e, bu vefa borcumuzu ödemeye çalışıyorduk. Fakat sağlık çalışanlarına e, duyuramadık yeterli kadar. Hatta geçen gün hemşire bir arkadaşımızın evine gittik. E, o da e, daha yeni duyduğunu, bir tanıdığından vasıtasıyla duyduğunu, o yüzden arayıp işte ihtiyacını karşılamamızı talep etti. Biz de gittik, memnuniyetle yaptık. Biz bundan büyük bir keyif duyuyoruz. Büyük bir onur hissediyoruz kendimizde. Daha çok sağlık çalışanlarımıza bu hizmetimizi vermek istiyoruz.
Aynı zamanda da diğer e, esnaf arkadaşlarımızın, meslek erbaplarının da e, bu tür e, onlara hizmet etmesini, ücretsiz hizmet etmesini talep ediyorum, diliyorum. E, onların ihtiyaçları olduğu için değil, onlara vefa borcumuzu veyahut da onlara şükranlarımızı, onların kötü gününde onları onur edebilmek için adına bunu yapmalarında fayda olduğunu düşünüyorum. Sağlık çalışanları yirmi dört saat çalışıyorlar biliyorsunuz, geceleri gündüzleri belli değil. Biz de bu hizmetimizi yani e, belirli mesai saatlerinde değil, gece yarısı saat on ikide, birde gece yarısında işte elektrik arızası olduğunu varsayalım bir sağlık çalışanımızı. Bizi hiç çekinmeden e, arayabilir. Teknik personelimiz var. Ben bizzat kendim de gidiyorum zaten. E, hizmetimizi sunarız. Yani e, gecesi gündüzü hiç fark etmez. Çünkü onlar da öyle çalışıyorlar. Biz de onlara böyle çalışmamız mecburidir. Kendimizi öyle hissediyoruz biz. E, yirmi dört saat bunlara hizmet veriyoruz aynı zamanda. E, Pazar, cumartesi fark etmiyor. E, sokağa çıkma yasağından teknik personel olduğumuz için yetkimiz var zaten. Böyle arızalara müdahale etme hakkımız var. E, tekrar ifade ettiğim gibi bunlara ihtiyacı olduğu için değil, onları onur edebilmek için, onlara bu kötü zor günlerinde işte biz yanınızdayız demek için sadece alkışla bu işi bırakmayalım diyorum. E, biz maddi bir beklenti içinde değiliz. Sadece sesimizi duyurma adımıza, adına bize yardımcı olsunlar. Mesela bazı sağlık kuruluşlarına, hastanelerle bunları asamıyoruz kamu kurumları olduğu için. Bunlara bize yardımcı olsunlar. Asmamızı ya tanıtmamıza yardımcı olsunlar. Ben çok zorla rica ederek asıyorum bunları. Halbuki ben onları bedava hizmet, ücretsiz hizmet etmek için asıyorum ama onlar da kamu kurumu olduğu için çekiniyorlar bu konuda. Yardımcı olmalarını talep ediyorum. O tarif edilmez bir duygu. Zaten en keyifli yeri orası zaten. Yani bunu duyan e, işi olmamış olsa bile bir sağlık kuruluşunun bize bakışı, konuşması bizi de çok onur etti. Çok e, kendimizi mutlu etti. Yani bu mutluluğu almak için çok paralar harcasak, e, çok paralar kazansak asla bu tadı alamayız. E, sağlık çalışanlarından ziyade daha önce gazilerden veyahut da şehit yakınlarından da bu ilgi alakayı gördük. Çok memnun olduk. E, onlar da gerçekten çok seviniyorlar. Yani yaptığımız işin bedeli çok büyük değil belki ama böyle bir şey yaptığımız için, onların yanında böyle yardımcı olduğumuz için çok böyle mutlular, onur olduklarını bize belli ediyorlar. Biz de ondan daha çok onur oluyoruz. Biz çok memnunuz bu duygulardan. Yani onların bu hislerinden çok daha memnunuz. En tatlı yeri de orası zaten.